Merhaba, Tuginin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hira tatlısı yapacağız. Ee, öncelikle tarifimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Başlıyoruz. Yarım su bardağı yoğurt koyduk öncelikle. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir adet yumurta koyuyoruz. Karıştırıp diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Bir su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında bir buçuk su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Daha sonrasında da vanilyamızı ve kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştıracağız. Daha sonra yoğuracağız zaten. Çok hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bu tatlımızın şöyle bir özelliği var. Şerbetini kaynatmadan yapıyoruz. Evet, bu şekilde güzelce yuvarlak şeklini vereceğiz. Yuvarlak şeklini verdikten sonra güzelce irmiğe buluyoruz. Yağlı kağıtla fırınımıza yerleştiriyoruz. Evet, güzelce şekil verdik. Şimdi fırına atıyoruz. yüz seksen derecelik fırınımıza, daha önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz.
Evet, tatlımız pişerken şimdi şerbetini yapalım. iki su bardağı suya iki su bardağı şeker ilave edip karıştıracağız. Eriyene kadar karıştıracağız. Çok az bir iki damla limon damlatacağım. Karıştırmaya devam edelim. Evet, tatlımızı fırından çıkardık. Başka bir borcama yerleştirdik. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Şöyle. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.